Senin mutsuz olduğunu mu yazmışlar?
Buradayız. Aynen sürekli ama hep böyle oluyor bu.
O zaman senin daha fazla mutlu edebilmek için şu anda bir çözümüm var.
Ben bunu biliyorum ya. Güzel.
Ülker'in yeni çikolatası dolu dolu.
Dolu dolu.
Dolu doluyla madem öyle bir yüzünde gülücükler açsın. <laughs> Eğer senin mutsuz olduğunu söylüyorlarsa mutluluğun kaynağı, işte mutluluğun formülünü şu anda gösteriyorum.
Aynen. Güzel.
%32'si aynı zamanda kuru yemişlerin şu anda gördüğünüz gibi daha öncesi bademliydi bir önceki yayında. Bakar mısınız?
Ben fındıklıya geçtim.
Bütün halinde bu Antep fıstıklı, bademlisi var, fındıklısı var. Şu anda gördüğünüz gibi her anı dolu dolu yaşayabileceğiniz, her anı dolu dolu hissettiğiniz bir lezzet. Yeni Ülker çikolata dolu dolu. Gerçekten çok lezzetli. Özellikle %32 oranında kuru yemişlerin bütün olması Ülker dolu dolu çikolatanın da farkını ortaya koyuyor. Bakın rengarenk.
Ben fıstıklıyı ilk bölüme harcamıştım. Şimdi bademliye. Yalnız bademler de.
Ben rotasyon yaptım. Fındıklıya geçtim.